Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Annunaki Genesis Reborn'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Önce diyorum ki şu base'den bir kurtulalım. Base upgrade'leme zamanı. Tada! <laughs> İki, iki dakikalık base'lerden abicim. Yeni teknolojilerle donatıldı ama. Bir adet penceresi var. Pardon. İnanılır gibi. Daha tamam, boş ver ya. Bir adet penceresi var. Ve iki temel daha büyük. Her yerde göremezsiniz. Al sana base. Kapalı kutumsu. Uğraşınca base'de arıza çıkartıyorlar. İki tane mod ekledim. Upgrade Station, Creature Finder. Bunları unuttuk, doğru. Ekstra bir iki tane daha öneri var. Şunlarla dedim bir bölüm çekeyim, bir sağlam çalışsın ki ilk bölümde bahsetmedim galiba. Veyahut da bahsettim, sonradan kestim. Üç defa crash yedim. Toplam üç crash'ı var. Başlangıçta moblar çıkarken olabilir diye düşündüm ilkinde. İkincide lan dedim o da olur. Üçüncüde <coughs> biraz tırsmaya başladım. Hayırlısı ya. Taşınalım buraya. Neyimiz eksik kaldı? Yatak. Kendine çok güveniyor artist. <coughs> Bir önceki bölümde daha bir tane fiske yemeden öldüm lan. Bir defa, iki defa. Bir, bir öldüm değil mi? Galiba. Emin değilim. Galiba bir öldüm. Cesedi almak için şey olabilirdi. Hoş, teleportun kendisinde de var galiba ya. Değil mi? Yanlış olmasın. Galiba. Ee, buraya bir miktar da metal olabilirdi. Bastın mı kardeşim şunları? Buyur. Aha da dolabımızı da aktif hale getirelim. Çürümeye uzaktan yakından yak alakalı olanları koyuyoruz işte. Bir halta yarayacağından değil ya işte. Hop. Gerisi çıt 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 çıt. on dört tane ama şeyimiz var. Berimiz yok. Ee, bize beri lazım. Elle bir miktar toparlayayım da. Şu arkadaşlar gözüme hoş gözüküyor. Ya ilk başta ben bir kristal bulayım da. Temiz temiz. Ki kristali alabilmek için de ilk başta bir kazma falan. Onu da onları da mı yapmadık? Ne yaptık oğlum biz ilk bölüm? Bu ne lan? Allah canını almıyor. Aa, şeyim var mıydı lan acaba? Eee... Ki diye bir şey de yok ki. Yok herhalde. Kıyafeti vardı. Sonradan fark ettim. Onlar da ha, Prime. Prime yazsak. Aha da A G Reborn, A Large Metal Steel Ingot falan istiyor. Mesela onlar yok bizde. Kıyafetine bulaşabiliriz. altmış, otuz maşallah. O kadar deri yok bizde kardeşim ya. Deri miktarı Bütün derim seksen tane zaten kardeşim. Ona, ona yapabilecek bir şeyim yok. Şunu yaparım, bunu yapamıyor muyum? Niye yapamıyorum bunu? sekiz tane metale ihtiyacım var. dört tane. Onu da bekleyeyim de onların hepsini yapayım, öyle çıkalım yola ya. Ha tabii crossbow İnşallah atıyordur oku. Kuvvetli muhtemel atıyordur ya. Sanmıyorum sıkıntı olacağını. Yep. Malzeme olsa bir miktar upgrade de basabilirdim de o iş yalan şu anda. Bu da tamamdır. Mümkünse e, yemeğim var. Suyumu da milim ama doldurayım. Mümkünse kristal bulana kadar kimseye bulaşmayayım. E, halihazırda gelen yedi level mi ne gelmiş? Kristal Island'da kristal bulmaktan sıkıntı çekmeyiz herhalde değil mi? Hiç belli olmaz. Ha, koca koca kristaller ya. Ama işte biz o kristalleri almaya teşebbüs ederken bizi ham yapabilirler. Belli olmaz. Neyse biraz stamina'ya verdim bin beş yüz. Bir tık hıza verdim bin yüz elli neredeyse. Ha şunlar olmaz mı işte bize? Bir şey yok burada. Bunlar anlıyordu galiba değil mi? Yani. Fazlasıyla ya <laughs> kristal. Kristal Island yani. Burada kristalden sıkıntı çekmeyiz. Aşağı düşersem komik olur. Yo. Yani size komik olur, bana olmaz tabii. E, dürbünü koyduk değil mi ya? Awesome. Yep. Şunu yapayım da öyle yola çıkayım. Öncelikle kendimce ufak bir problemim var. İlk olarak hangi hayvana başlayacağım hakkında en ufak fikrim yok. Yani ırkından ziyade cinsinden bahsediyorum. Ne diye geçiyordu? Health'inden falan az çok anlarız. Kitin göğüs, sarı kılıç var lan. Ben onları parçalarım. Kaç vuruyoruz bu arada biz? Health'i açmadım. Lanet olsun. Bir şey unuttuğumu biliyordum ya. Aa. Evet, nerede kalmıştık? O Stego'ya aynı oranda vurmaz ki zaten. Bir level de aldım orada, bir tık vurdum. Oo, rakamı kes. Ata Nasıl lan? Ağaçtan aldım değil mi o experience'ı ben? Evet, yere vardı o muhabbet. Ağaçta kasıyorduk, hatırlıyorum. Şaka gibi. Ama gerçek. Neyse. <laughs> İşimizi görsün de. sekiz yüz oldu.
Şöyle bir iki bir şey yiyeyim de şunda. Başlangıcı eziyet zaten. Yavaş oluyor. Onun dışında sıcaklarla havanız nasıl? Hemen kendime şey e, yüzsüzce katıl reklamı yapayım ya. Vallahi klima almam lazım. Hiç klimanın parasını çıkarttım sayılır. Çinli oyun sponsorluklarıyla. Ama tabii elektrik faturası ne olur onunla birlikte onu bilmiyorum. Hayırlısı. Katıl iyice ucuz kaldı yani. on lira şu an katıl. Araya reklamı sokayım. Pitera'ya level kasma günlükleri. <laughs> Gülüyorsunuz ama yani toplasan yirmi ağaç, otuz belki kırk, emin değilim. Bir, bir miktardır ağaçlara vuruyorum. F'ye basıyorum. Kardeşim çalışıyor. yüz elli olsun. Şunu da bir iki bine vurayım ya. Çalışıyor mu? Çalışıyor. <coughs> Şikayet edecek değilim. Abi şaka mısın burada? Ne işin var ya? Piteralar, stegolar falan var burada. Void Wyvern geldi buraya ya. Oha be. Manyak herif. Oğlum ağaç daha iyi lan. Kaç tane hayvan öldürdüm? İki level verdi. Şuraya bak. Vallahi ağaç keseyim ya. Ya hoş bunu zaten niye çok kasıyor? İşimizi görecek kadar. O da nedir? Emin değilim. Etraf dolaşayım. Oho, bununla yolumuzu buluruz biz ya. Şuraya bak. Hop. Gel bakayım. doksan mı? Kaç levelim ben? seksen dört. Dalga geçiyorsun ya. seksen beş olmaz mı abi? seksen beş verir. Hadi be. Abi içinde Tarbosaurus bir de Alpha T-Rex'in şeyleri var ya. Tek T-Rex yeri de. Hayır yok, o Blueprint. İkisi Blueprint'miş lan, bir tanesi Blueprint. Tonla mermi var. Parçalasam bayağı bir şey verirdi be. Belli ki levelim yetişmeyecek. Bayağı anka kuşunu olduğu gibi koymuşlar buraya lan. Gelme gelme kanki. Yanaşma bana. Bana mı yanaşıyordun emin de değilim ama. Hiç bana yanaşma. Abi Phiomio'lar bu kadar büyük değildi değil mi ya? Yok baba. <laughs> Bu kadar büyük değildi yani. Ben de diyorum ulan hayır Phiomio yazıyor. Normalde yazısı da o yani. Hani düz Phiomio gibi geldi ama diyorum biraz büyük bu sanki. Drop'a ineceğim de bu ses ne abi, tırsıyorum. Farsur için değmez ya. Deli gibi sinek sesi var abi orada. Neden hiçbir fikrim yok. Hani bölge tamamen sinek sesi. Niye öyle bir şey yaptılar ki orada? Anlamadım. Oo. Prime Fire Vibe on üç milyon. <laughs> Saygılar abi. Uzaktan severek beğenerek takip ederiz biz seni. Niye? Onun on iki. Ancient Fire Vibe'den. Tekrar saygılar.
Aşağıda şeyi bile gördüm ya. Blood. Oha, yüzüyor mu lan o? Basit. Ne alaka? Nereye gitti lan? Oğlum o herif geliyor sanki. Tribe sokma adamı ya. Valla basilisk bildiğin suda yüzerek dolanıyor. Genelde yerin altında takılmaz bunlar. Şeyin peşinde herhalde. Elit Araneo. Lan elitler mi böyle başlangıç elitleri mi vardı? Öyle bir şey miydi? O geldi şimdi aklıma. Elit diye aratabilirim aslında. Creature Finder'da. Elit. Sanki değil mi yani normallerin böyle sağlamları. Abi Elit Araneo, Elit Meganeuro, Dilo, Dodo, Oviraptor, Mesopithecus, Dimorphodon, Moschops. Moschops özellikle sağlamdır. Leveller kaça kadar gidiyor ya bu? iki yüz seksen, üç yüze kadar mı gidiyor? iki yüz küsürden ötesini de görmedim bu arada. Zombi Dodo. Galiba üç yüz maksimum level ha. üç yüzün ötesini görmedim. Hmm. Hmm. iki bin üç yüz altı var. Bundan cacık olmaz ya. Dilop'tan pek bir şey. dokuz bin dört yüz lan. Peki. Ee, Araneo'dan zaten o hiç sevmiyorum onu. Valla health olarak yine en sağlamı Dilop herhalde. Titan Boğa. Alabilir neyle temleniyor. Hmm. Ya ben buraya paldır küldür geldim de. Öncelikle benim silahım ne kadar torpa veriyor onu bilmiyorum. Onu geçtim. Şu yandakini temizleyeyim ya. Ee, bu arkadaşı tutup götürebileceğim mi bununla? Onu da bilmiyorum. Ne kadar torpa veriyorum? Vuraydım iyiydi. Yani bir dur bir ya. Hızım iyi benim ya şu anda. Allah Allah. Oğlum çok okum yok zaten. Nereye gitti o? Allah'ını seversen. Hadi lan oradan. Oğlum zaten sekiz tane dokuz tane okum var. Gelen de gitti yalnız. Biz eve dönelim. Biz eve dönelim. Bunun olmayacak bu. Biraz çalışmamız lazım. Vallahi o iş yalan. üç yüz veriyorum. Oo, Ghost Megapithecus. Etrafında da başka ghostlar mı var? O ne? Snow. Ha bak Snow Pitera elli K torpor. Snow Griffin altmış yedi K.
Biz üç yüz küsür, dört yüz küsürü gördüm. Belki beş yüz veriyoruz da çok da hızlı gitti ama ya. Çok da hızlı silindi yani, hani peş peşe torpor vermem lazım benim. Vallahi aklıma gelen plan biraz daha sağlam bir hayvan üstünde mümkünse crossbow kullanabileyim. Yoksa işimiz zor. Buralar fena ya. Tehlikeli bölgeler. Korka korka inip stamina yeniliyorum. Ya benim ilk başta ot toplayan bir şeye ihtiyacım var oğlum ya. Allah'ını severse böyle olur mu bu iş ya? elli tane bir tane ok yapıyoruz. Ok veriyor dört yüz torpora baba. Yok yani bu. Hemen atladım orada lan dedim ilk hemen modlu şey ettireyim. O iş yalan. Sıcaklarda böyle yarım saat ot toplama çekilmez. Bize ot toplayıcı lazım. Farm gücümü felaket kıstı ya sıcaklar harbiden. Oturup ben saatlerce farmlardım. Şu, şu an baya baya böyle on beş dakika farm yapıyorum. Ha yeter diyorum. Ha olayın iyi tarafından bakalım. Deli gibi derim oldu. Ee, Prime'ın deri setini yapabilirim. Sırf deriyle lif istiyor abi. <laughs> Zaten işimiz gücümüz lif toplamak. Ee, bu değil mi? Hop. Böyle deri gibi gösteriyor da rengi farklı olabilir. üç taneler. Kaç vuruyorum acaba ben ya? Gidip böyle paldır küldür seti falan da çekiyorum ya şimdi. Baya normal deriye benziyor bu. Hiçbir farkı yok. Armoru dışında tabii ayrı. üç yüz yetmiş beş zırhım var. O, o yönden iyiyiz. Hala bir oran demirimiz. Demir de bitmiş. Şunlardan biraz demir çıkartayım. Maşallah hepsi oval ya. <coughs> Pürüzsüz. Çıkan demire baksana. on x tabii. Ona göre hesap edin ama. Mod düşük X'te oynanmaz ya. Aslında oynanır. Niye oynanmasın? Baya baya vaktini alır ama oynanır. Bu kadar demir yeter. Ne kadar oldu? üç yüz yetmiş bir. Al şunu da vereyim sana. Gerisini atarım buraya. Plan gayet basit. Ee, önce yüz seksen. Şu arkadaşları. Uf, o ne lan? O kadarcık vurdum ya. Oğlum bu ne, her vurduğumda ben hasar mı yiyorum bundan ya? Adam bana vurmuyor. Reflektim var lan bunların artık. En azından burada. Sen kaç levelsin? iki yüz on üç.
Baya baya reflekti var abi. Oğlum buna temmem yapamayız biz. Üstüne ok da atarım diye düşünüyordum kendimce. Vazgeçtim. Vallahi vazgeçtim. Şimdi sizi şuradan alalım. Aslında bunu güzel hayvan da keseriz ha. Deri et falan kasardık. iki yüz doksan beş zaten üç yüz. Neyse bitti ya işte. Bir yerden konuşuyorum, bir yerden öldürüyorum. Ananı avradını. Veya öldüremiyorum. Öldürüyorum, öldürüyorum. Kalk kalk, üstünde değil artık. Kalk hadi, kalk yerine yat, kalk. Ee, heh. Oğlum hala geliyor mu onlar? Vay arkadaş. Vallahi geliyor ha. Şaka gibi. Yalnız paşam. Hazır gelmişsin. Charge atacak. Charge atacak. Atma oğlum charge march. Vuramadım ki hıyartoya. Sen tek başına gelir misin lan? Harbiden. Öbürleri belki gelmiyordur. Müdür ne yaptın? Alo, nereye gidiyorsun? Abi torpor çok cacık ya. Yalnız tek bu geldi harbiden ha. iki yüz elli beş. En... Yo, tek bu gelmemiş. Tek bu gelmemiş. Ben vazgeçtim. Abi o öyle olmaz bu iş. Bu kadar niye kötü torpor? Baya kötü ya. Salak da hala peşimde. Geldiği gibi de gidiyor. Oh. Ben, benim biraz daha o şeyi toplamam lazım. Ya intikam yemini mi ettiniz oğlum? Ruh hastası bunlar ya. Vallahi billahi. La basın gidin ya. Allah Allah. Nasıl bir şey yaptılar lan bu modda bunu? Bayağı intikam yemini etmişler. Yani gidiyorsun gidiyorsun geliyorsun konuyorsun tekrar peşine düşüyor. Şuursuz. Ya ben toplamayı on x yapmamış olabilir miyim? Ya bunun onda biri gelmiyordur ya. Standartında. Standartı dediğin artık normal serverlar üç x, şeyler beş x, küçük tribe'lar, şeyler Arkopalit mi ne var onlar altı x, sekiz x falan. Yanlış bilmiyorsam. Ama yani bu verdiği torpor miktarı ve şeyle şöyle kendimce bir hesap ediyorum. Bak mesela <clears throat> nerede? Şurada bir trike vardı. Ha, hala var. yedi K torporu var. Herif yüz altmış beş. Orta levellerde. Yani yüz altmış beş. yedi K torporu var. Benim bir tane okum dört yüz verdiğini düşsen ona e, on sekiz Öyle bir şey atacağım herhalde. Yani yirmi desen tanesine elli mi? Kaç tane gidiyordu? yirmi beş gidiyor. Aslında teknik olarak şu an onu bayıltabilirim. Tek başına da. Hmm. Hmm. Deneyelim abi. Acı bir dakika. yirmi üç tane. Birkaç tane daha yapayım. Ya. Bu ne lan? Ben ona kadar. Bunu bir otuza tamamlayayım ben ya, garanti olsun. Ama dört yüz küsür torpor verdi be. Iskalarım, sert tarafına vururum. Şu... Çok vuracağını sanmıyorum da. Tamam. otuz. Ee, inşallah başka track yok. Kanki dönmezsin hemen değil mi? Pompalıyoruz abi. Bunun kaçması var mıydı ya? Hatırlamıyorum. Beklese miydim lan aralıklarla? Abi ilk metal yatırımını şey yaparım ben ya, crossbow'a. Eğer etki ediyorsa tabii. Oğlum o taş var ya benim ölümüm olacak ha. Olanı atacağım ya. Çok yavaş geliyor yalnız torpor hala. İnşallah staklanıyordur. Yarısını attım. Yarısından bir fazla attım. Dur bakayım nereye kadar çıkacak torpor. üç bin beş yüzü bulmuş olması lazım şu anda. Yoksa gerisini atmanın bir mantığı yok. iki bin yedi yüzdeyim. Yalnız bir vursa aşağı uçurur ha. iki bin sekiz yüz. iki bin dokuz yüz. Başınız döndü mü? üç bin. Benim başım döndü. üç bin yüz. Oğlum adam <laughs> kombatı bıraktı lan. üç bin iki yüz. üç bin iki yüz. Ulan bir an korktum, sıfırlandı sandım. Yalnız hala üç bin iki yüz baba. Yetişmez. Ee, on altı tane üç bin iki yüz yaptı. Oğlum iki yüz mü torpor verdim? on altı tane. üç bin iki yüz. Aralıkla yapmak lazım. Oğlum öbürleri deli gibi intikam peşinde. Sen niye beni hiç sallamıyorsun? O da ayrı bir hastalık ha.
Fiyomiya'ya bak. Yemiş yemiş sıçmamış. Camış. Oğlum trike yanında ufak kaldı ya. Çok saçma ya. Evet, düşmeye başladı. Ee, on altı bana e, yirmi üç yirmi dört tane daha mı lazım? üç bin, yo dört bin. yirmi, yirmi tane yeterli ya aslında. Ve düşüyor bir yerden de. Çok da hızlı düşüyor namussuz. Hoş, bunun o kadar hızlı düşmüyor. üç bine daha gelmedi. yirmi üç. Hala üç bin yüz. Gel kardeşim. Burada vursan da herhalde kolay kolay bir şey olmaz. Pampa charge atma. Nereye gidiyorsun lan? Aralıklı aralıklı. <coughs> Aralıklı yaparsak çok daha rahat hallederiz. üç nokta sekizi görsün mesela. Görmüyor. üç sekiz, üç dokuz olsun. üç. Sert yerine mi atıyorum ben? Nereye atıyorum? Oğlum üç sekize düştü ya. Dalga geçiyorsun. Ya adam dağlara çıktı, gel buraya. Bir tane koysa var ya yamulacağım ha. Oy. Ee, kaç tane mejo? on tane mejo. yüz altmış beş tane Steam'e damlıyormuş lan. <laughs> Allah. Burada ilginç bir şey yok değil mi? Aklımda Pitara'da kaldı. Merhaba. Aha, aklım Pitara'da kaldı. Lan oğlum. Şerefsiz. Oğlum niye bunun bu health'i bu kadar az? Okum yok, okum baba, onu alamam. Sen de sinek gibi. Ya biz modlu diye gelmiştik. Bayağı yüz altmış beş trike bizi kanırttı be. Ben e, toplamayı büyük ihtimalle az açtım ya. <coughs> Benim vaktimi çok aldı. Bir ona bakmam lazım. Veyahut modun kendi özelliği olabilir. Yani özellikle hayvanlara yönelsinler diye sen on x bile yazsan az topluyorsundur belli oranda. Azaltmıştır. Hayvanlar çok fazla topluyordur falan. Hayvana bindiğimiz zaman anlarız. Sıkıntı olmazsa. Başında nöbet tutarken bazı şeyleri fark ettim de öncelikle Small Experience Boost yüzer tane meyve. Tam zamanda söyledim. <laughs> Bol bol toplarız. Onu geçtim, bir de şeye rastladım. Aha. Pick up relic. yirmi deri, yirmi lif, yirmi saman, beş çakmak taşı, hiçbir şey değil. Remote use it in your Dino's inventory to toggle pick up options in the radial menu. Ya içinde kullandığın zaman E'ye bastığın zaman hayvana pick up şeyi çıkıyor. Hatırlıyor gibiyim ya onda. Gibi, gibi tam değil ama. Hatırlıyorum sanki.
Şu an onu üstümüzde mi yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz onu? Aynen üstümüzde yapıyoruz da onu yapma şansım. Merhaba. Hayvanın üzerindeyken olmuyor zaten o işler ya. Ee, saman çakmak taşı. Oğlum hayvana da binmeden şimdi. Bir şey olmaz herhalde ya. Ee, şöyle bir save world yazayım da. Ne olur ne olmaz. Şimdi yaparken crash olur bir şey. Bu Pitara niye orada? Ben niye burada? Ne oluyor ya? Ulan delisi. Bakalım çalışması lazım. Şunu kullandın, aktif ettin. Ha? Al. Hey hey. Buyurun. Hadi gidiyoruz. Omzumda. Trike omza yaptım. Direkt F ile fırlatıyorsun. Hiç sıkıntısı yok. Eğerini yaptım. Ya ucuz hayvanların, ucuz derken düşük seviye diyelim. Hayvanların güzel tarafı istediği malzemeler de cüzi olduğu için bunları upgrade edebilirsin. Lif bir şey değil, odun bir şey değil, deri yakın zamanda bir şey değil olacak yani. Hemen hemen şimdi bile bir şey değil ya. Sıkıntı olmayacak. Sağ aşağıda da bufflarını gösteriyor. iki buçuk health per second regen, eksi beş torpor falan. Maşallah. Ee, iyiyiz ya. He? İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı olmaz. Dağıt dağıt her şeyi dağıt burada. Buyur. C tuşu zıplıyor. Yani şey, ön ayaklarını kaldırıyor. Daha iyi aldığını söyleyebilir miyiz? Sanki. Ya aynı bakın lacivert. Açıl oğlum açıl. Level desen ağacı da vurduk ya orada. Stamina'ya ihtiyacımız yok zaten. Ağırlık gerimini falan. Ben hiçbir şeyini çoğaltmadım. Bunların tamamı standart. Muhtemelen kalabilir standart ya. Gelip tek atmasınlar da çocuğa. Bize lazım bu. He, mızrak da var. Bu da başlangıçta belli oranda işimize yarayabilir ha. Ee, improve narkotik istiyormuş. Şundan. Yapılabilir. Olabilitesi var onun da. E ne topladım? Bizim adada üç bin tane. Vallahi işimizi görüyor. Koş.
Çok koştun kanki. Vallahi çok koştun yani. Bu kadar koşma ya. Benim işimi göre. Ben mutluyum abi. Bak bak. Ruh hastalarına bak. Nöbet tutuyorlar orada ya. Allah'ın delileri. Oğlum saldıracaksınız mı lan yine? Harbi diyorum bu, bunlar bunlar şaşırmış ya. Bir ibnelik var ona. Oğlum ta oradalardı lan. Ta Fizan'dalardı. Dolaştılar. Şuralarda falan da kovaladılar beni. Tekrar buraya gelmişler. Allah'ın manyakları ya. Dur yeni evim yeni hayvanım. Her bölüm yeni ev yeni hayvan. Hop. Dur be kardeşim. Hah. Tamamdır. Kapat bunu da. Evet efendim, bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen ben de mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.